Merhaba arkadaşlar. Bugün şu elimde görmüş olduğunuz rulmanlarla başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bir tane spinner, yani stres çarkı yapacağız. Stres çarkı yapmak için 4 tane rulmana ihtiyacımız var. Bu rulmanları 4 tanesini 3 lira gibi bir fiyata internet üzerinden aldım. Linkini videonun altında bulabilirsiniz. Öncelikle gelen rulmanların içindeki yağ dönmesini yavaşlatıyor diye bir tanesini kapaklarına bıçak yardımıyla açtım. Daha sonra içine deterjanla ve diş fırçasıyla güzelce yıkadım. İçindeki yağlar arındıktan sonra dönme hızı arttı. Siz de dönme hızını arttırmak için deterjanla yıkayabilirsiniz. Bir tanesini, ben diğerlerini yapmadım çünkü gerek duymuyorum. Ortadaki daha çok dönecek. Şöyle bir metal tenekeden kalıp yaptım. Siz tahta çubuklardan da yapabilirsiniz. Ben bundan yaptım ama dediğim gibi siz şöyle tahta dil çubuklarınız varsa bunlardan da üçgen bir kalıp oluşturup içine dökebilirsiniz. Ama ben de metal olduğu için bunu kullandım. Şimdi bu metal kabımızın içine bilyeleri düzgünce yerleştireceğiz. Daha sonra sıcak silikonumuzu içine dökeceğiz. Şöyle şu şekilde iyice yaklaştırıyorum. Sonra ama öncelikle altına yağlı kağıt koymamız gerekiyor bence. Çünkü masaya yapışmasın. Evet arkadaşlar, tamamen doldurduk. Şimdi donmasını bekleyeceğiz. Spinner'ımız dondu. Silikonlarımız dondu. Şöyle bir kalıptan çıkaralım. Kalıbımızı kenara koyalım. Şuralarda gördüğünüz gibi fazla silikonlar var. Bunları makas yardımıyla keseceğiz hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi spinner'ımız bitti. İsterseniz bir de deneyelim.